Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda astsubay olma sürecine e, yakından bakıyoruz. Elimizdeki kaynaklar da güncel iki bin yirmi beş yılı başvuru kılavuzları. Ve şunu da belirtmek isterim ki bu bölümün hazırlanmasında Türk Hava Kuvvetleri'nden emekli kıdemli albay Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve araştırmaları var. O zaman e, başlayalım mı bu süreci deşmeye?
Başlayalım tabii. Bu hani sadece bir meslek seçimi değil aslında. Ciddi bir adanmışlık gerektiren bir yolculuk.
Kesinlikle.
Kılavuzlara baktığımızda da görüyoruz zaten. Belirli başvuru şartları var, seçme sınavları, eğitim aşamaları, bayağı bir süreç.
Hı hı. Amacımız da işte bu süreçteki en kritik noktaları e, sizler için biraz daha anlaşılır kılmak.
Harika.
Peki, kimler başvurabiliyor? En temelden başlayalım isterseniz.
Tabii. En temel şart doğal olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Bu e, olmazsa olmaz.
Evet.
Sonra yaş konusu geliyor. Astsubaylık için genellikle yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak lazım. Ama mesela lisansüstü eğitim tamamladıysanız bu sınır otuz ikiye çıkabiliyor.
Ha, orada bir esneklik var yani.
Aynen. Bir de Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu yani JAMYO.
Evet, JAMYO.
Onun için durum biraz daha farklı. Lise mezunu olmanız ve Y K S sınavına girip e, belirlenen bir sıralama veya puanı almış olmanız gerekiyor.
Anladım. Yani lise mezunları için ayrı bir yol var.
Kesinlikle. Tabii Vasıf Yüceliş'in de hani tecrübeleriyle altını çizdiği bir şey var. Bu kağıt üzerindeki şartlar bir yana, adayın karakteri, disiplini, o göreve uygunluğu çok daha önemli aslında.
Hı hı. Sadece kağıt üzerindeki kriterler değil yani. Peki eğitim durumu, o da farklılaşıyor dediniz.
Evet, farklılaşıyor. Astsubaylık için genelde ön lisans veya lisans mezunu olmak gerekiyor.
Tamam.
Ve bazı branşlar için K P S S'den belirli bir puan türünden, mesela P üç veya P doksan üçten en az altmış gibi bir taban puan almış olma şartı aranıyor.
En az altmış.
Ama bakın burası önemli. Bazı branşlarda, örneğin sahil güvenlik güverte gibi K P S S şartı olmayabiliyor.
Ha, ilginç. K P S S'siz de girilebiliyor yani bazı yerlere.
Evet, o yüzden kılavuzu iyi incelemek lazım. JAMYO içinse dediğim gibi lise diploması ve T Y T puanı yeterli oluyor.
Anladım. Bir de sanırım şehit veya gazi yakınları için özel durumlar vardı.
Çok doğru. Şehit veya vazife malulü eş ve çocukları için kontenjan ayrılıyor ve puan barajlarında da esneklik sağlanıyor. Bu da önemli bir detay.
Kesinlikle önemli.
Peki başvuru nasıl yapılıyor? Süreç nasıl işliyor? Online mı her şey?
Evet evet, artık o eski usuller pek kalmadı, tamamen online. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi'nin Personel Temin Sistemi, yani P T S diye bir sistemi var. Onun üzerinden e-devlet şifrenizle girip başvuruyorsunuz. Çok pratik aslında.
Ne zaman oluyor bu başvurular genelde? Belli bir takvimi var mı?
Var, genellikle yılın belirli dönemlerinde açılıyor. Mesela astsubay alımları için Aralık sonu, Ocak ortası gibi düşünebilirsiniz. Ama bu tarihler değişebilir. O yüzden
Takip etmek lazım.
kesinlikle güncel duyuruları ve kılavuzu takip etmek şart. Ve tabii başvuru sırasında girdiğiniz bilgilerin, işte kimlik, adres, eğitim, varsa K P S S sonucu, bunların doğruluğu tamamen sizin sorumluluğunuzda.
Hı hı, yanlış bilgi vermemek lazım.
Asla. Gerekli belgeleri de diploma, fotoğraf, belki şehit gazi yakını belgesi gibi sisteme yüklemeniz gerekiyor zaten.
Tamam, başvuruyu yaptık diyelim. Her şey yolunda gitti, kabul edildik. Sonra?
Asıl maraton başlıyor galiba.
Aynen öyle. Bir dizi sınav ve değerlendirme aşaması bekliyor adayı. Önce bir belge kontrolü yapılıyor tabii.
Tamam.
Sonra fiziki kontrol. Burada boyunuza, kilonuza bakılıyor. Vücut kitle indeksi yani V K I, V K i'nin belirli aralıklarda olması lazım.
Nedir o aralıklar mesela? Sahil güvenlik için bir örnek vermiştiniz sanırım.
Evet, mesela sahil güvenlik astsubay alımında erkek adaylar için en az bir altmış yedi metre, kadınlar içinse bir altmış iki metre boy şartı var. V K I de kılavuzda belirtilen tabloda olmalı.
Anladım. Boy kilo uyumu önemli. Sonra?
Sonra fiziki yeterlilik testi, F Y T geliyor. Bu testte özel hazırlanmış parkurlar var.
Hmm, zamana karşı yarışıyorsunuz ve belirli bir minimum puanı geçmeniz gerekiyor. Bu hani Vasıf Yüceliş'in de tecrübelerinden bildiğimiz sadece fiziksel gücü değil, adayın o anki baskı altındaki performansını, dayanıklılığını ölçen bir test aslında.
Evet, o baskı anı önemli olsa gerek.
Çok. Ve tabii sonrasında bir de mülakat aşaması var. Yüz yüze görüşme.
Mülakat. Peki sağlık kontrolleri, onlar ne aşamada devreye giriyor?
Mülakatı geçenler için sırada sağlık muayenesi var. Kapsamlı bir muayene bu.
Bayağı detaylıdır herhalde.
Öyledir. Devlet hastanelerinden veya yetkilendirilmiş sağlık kuruluşlarından astsubay adayı olur veya JAMYO için öğrenci adayı olur kararlı bir sağlık kurulu raporu almanız şart.
Şart.
Ve unutmamak lazım, farklı branşlar için aranan özel sağlık kriterleri de olabiliyor. Göz, işitme vesaire gibi.
Anladım. Son bir kontrol daha var mıydı? Güvenlik gibi.
Evet, son olarak da güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılıyor hakkınızda. Olumlu sonuçlanması gerekiyor tabii.
Tabii.
Bütün bu aşamaları başarıyla geçen adaylar en sonunda intibak eğitimine alınıyor. Bu da bir nevi uyum eğitimi, askeri yaşama hazırlık diyebiliriz.
Vay be, gerçekten uzun ve meşakkatli bir süreçmiş.
Öyle, yani hem fiziksel hem de zihinsel olarak adayları sınayan bir süreç.
Peki, şimdi jandarma ve sahil güvenlik arasında ve bu direkt astsubay alımıyla JAMYO arasında belirgin farklar neler? Adaylar için nelere dikkat etsinler?
Güzel soru. Şöyle ki, sahil güvenlikte doğal olarak denizcilikle ilgili branşlar var. İşte güverte makine gibi. Jandarmada ise daha çok kara odaklı görevler ön planda.
Mantıklı.
JAMYO, lise mezunlarını hedefliyor ve iki yıllık bir eğitim veriyor. Sonunda astsubay çavuş olarak mezun oluyorsunuz.
İki yıllık bir okul yani.
Evet. Diğer astsubay alımları ise doğrudan ön lisans veya lisans mezunları arasından yapılıyor. Onların temel eğitim süresi daha kısa oluyor ve göreve daha çabuk başlıyorlar.
Anladım. Eğitim süresi ve başlangıç rütbesi farklı yani.
Aynen. Bu yüzden diyorum ya, hangi alana ilgi duyuyorsanız o alımın güncel başvuru kılavuzunu didik didik incelemeniz çok önemli. Kontenjanlar, özel şartlar, branşlar hepsi orada yazıyor.
Kesinlikle. Yani özetle jandarma veya sahil güvenlikte astsubay olmak, e, görüldüğü gibi hem zorlu hem de gerçekten saygın önemli bir kariyere adım atmak demek. Peki tüm bu anlattıklarımız sizin için ne ifade ediyor? Ne dersiniz?
Bence bu süreç sadece işte şu kadar koştun, şu kadar puan aldın demek değil. Yani testler ve ölçümler bir yana adayın karakterini, dürüstlüğünü, zorluklar karşısındaki duruşunu, vatan sevgisini de bir şekilde ölçmeye çalışıyor sistem.
Hı hı.
Belki de asıl üzerinde düşünülmesi gereken şu. Bütün bu sınavlar, mülakatlar falan geçtikten sonra o üniformayı giyince kişiyi bu zorlu meslekte gerçekten başarılı kılacak, ayakta tutacak en temel kişisel özellik ne olabilir? Ölçülemeyen bir şey belki de.
O harika bir nokta, çok düşündürücü gerçekten. Bu soruyu o zaman dinleyicilerimize de yöneltelim. Jandarma veya sahil güvenlikte astsubay olma yolundaki bu meşakkatli süreçte sizi en çok ne motive ederdi? Sizi ne ayakta tutardı? Düşüncelerinizi, cevaplarınızı YouTube'da bu videonun yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok seviniriz, merak ediyoruz açıkçası. Son olarak eğer havacılık ve askerlik konuları ilginizi çekiyorsa, ki bu bölümün hazırlanmasında da büyük katkıları oldu, Vasıf Yüceliş'in YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve Spotify'daki Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri yayınlarını takip etmenizi tavsiye ederim. Gerçekten değerli bilgiler paylaşıyor. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.